Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Minecraft'ın altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapışkan pistonla kapı yapımını göstereceğim. Böyle oluyor. Basınca açılıyor. Sonra kapanıyor. Şimdi uzak bir yerlere gidelim böyle. Göstereyim. Evet, yapışkan pistonları elimize alalım. Yapışkan pistonları şöyle yerleştirelim. Sonra dört mesafe olacak şekilde yapışkan pistonları gene yerleştirelim. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi dört mesafe var. Böyle yerleştirin. Sonra dilediğiniz bir blokla şuraları kapatın. Arkası hariç. Arkasını kapatmıyoruz. Çünkü arkasına sistem yapacağız. Ondan burayı da aynı şekilde kapatıyoruz. Üstünü de kapatıyoruz. Ve şöyle bağlayalım. Bağladık. Sonra basınç plakalarını böyle yerleştiriyoruz. Sonra buraya iki blok kazıyoruz. Buraya da bir blok kazıyoruz. Redstone'ları yerleştiriyoruz. Sonra iki blok kaza kaza böyle böyle önce buraya blok yapın böyle. Şuraya da yapın. Sonra iki blok kaza kaza redstone'ları bağlıyoruz. Şuraya kadar bağlıyoruz. Buraya geldiğimizde bunun ortasını kırıyoruz. Ortasına redstone torcu koyuyoruz. Ama redstone torcu şuraya falan koyarsanız olmaz. Tam buraya koyacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi şu şunu yapmadık. Redstone'ları buraya da bağlayın. Şuraya da bağlayın böyle şekilde. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi buraya da aynı şekilde aynısını yapacağız. Kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. İki blok. Sonra ortasını kırıyoruz. Redstone torcu koyuyoruz. Redstone'ları bağlıyoruz. Buraya kırıyoruz. Redstone'ları bağlıyoruz. Buraya da redstone'ları bağlıyoruz ve burası oldu. Şimdi bunun arkasını yapacağız. Arkasını yapmak için de gene iki blok kırıyoruz. Gene buraya da bir blok kırıyoruz. Sonra gene buraya kadar kazıyoruz. Redstone'ları gene bağlıyoruz. Ve aynı şekilde buraya da kırıyoruz. iki blok. Redstone'ları gene aynı şekilde bağlıyoruz. Ve sistemimiz bu kadar oldu gördüğünüz gibi. Ben video fazla uzun olmasın diye şekil vermeyeceğim. Siz bu redstone'lu kısımları kapatabilirsiniz böyle belli olmasın diye. Bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar.